2023 yılı Almanya'da en yüksek miktarda sahte paranın ele geçirildiği yıl olarak kaydedildi. Ele geçirilen sahte paranın toplam değeri ise 19.6 milyon euroya ulaştı.
Federal Kriminal Dairesi verilerine göre geçen yıl 160.900 sahte banknot ele geçirildi. Bu bir önceki yıla göre %46'lık bir artışı ve toplamda 19.6 milyon euroluk sahte parayı ifade ediyor. En sık sahtecilik yapılan banknotlar arasında 50 ve 200 euroluklar öne çıkıyor. Federal Kriminal Dairesi vatandaşları özellikle Rip Deal adı verilen dolandırıcılık yöntemine karşı uyarıyor. Para birimlerinin sahte olup olmadığını anlamak için dokun, bak, e kuralı öneriliyor. Kriminal daireye göre gerçek banknotlar dokunulduğunda farklı bir doku hissi verir, ışığa tutulduğundaysa su işareti görülür. Ayrıca paranın yönünün değiştirilmesi durumundaysa renk değişiklikleri ve optik efektler ortaya çıkıyor.